Herkese selam. Bugün e, birlikte İKEA'ya gideceğiz ve m, İKEA'nın bu dönemde nasıl önlemler aldığını, her şeyi buraya çekmeye çalışacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü yüzde sekseni abone olmayan kullanıcılarmış. E, şimdi evden çıkıyorum. Maskemi de takacağım. Maskemizi takalım. Özellikle şurası telli olanları tercih edin. Çünkü diğerleri e, burası boşluk oluyor, içeri hava giriyor. O yüzden bu daha iyi. Şimdi indik, yürüyoruz. Şimdi böyle şeyler koymuşlar yerlere. Şimdi çıkıyoruz. Böyle şey yapmışlar. Değil mi? Şimdi geldik ve böyle oturma yerlerinde şeyler var. Ve dezenfektanlar da var. Bu şekilde.
Yok, sağ olun. Düşünmüyorum.
Ama yemek yeri açık. Birçok şeyin e, mesela şu ileride sosyal mesafeyi korumak için ev çözümleri kapatılmış ama böyle yerler açık. Burası mesela çok hoş olmuş. Şu halı yeni gelmiş herhalde. Halıyı görmemiştim ama kilim gibi bir şey. Şöyle. Tam çift taraflı. Çiçeklik gelmiş. Adı da bu. Şöyle göstereyim. Yani yapma, yapay çiçekler de var.
Tabii bak.
Yine şu köşe takımına bayıldım. <clears throat> Pahalı.
O anneannemin şeyi güzel aslında. Ondan burada O köşede duruyor ya branda şey.
Neyi?
Ha, var anne orada işte bak abi.
Şuna. Mesela bunu... E... Ay bu yeni gelmiş herhalde. Şöyle göstereyim. Allah. Sehpa diye geçiyor. Bak bu sehpa çok modern ve boho, bohem. Boho dedim değil mi? Mesela bunlar Trendyol'da seksen liraya var.
Ya.
Aynısı. Çıkarıyorsun, kullanıyorsun. Bunlar böyle katlanıyor.
Ya evladiye vallahi çok katlanıyor hem de.
Katlanıyordu oradaki, burada katlanmıyor.
Bu da bu da öyle sanki.
Katlanıyor mu? Şunu, şunu çok beğendim.
Aa evet, yattın doğru.
<laughs> Şunu çok seviyorum ee, ve fiyatı da çok uygun. elli dört liraya. Bunu mesela boyayabilirsiniz. Ben bundan mesela almayı planlıyorum sonrası için. Bir de şöyle cam e, vitrinleri beğenmeye başladım. Özellikle şunun gibi böyle vitrinleri. Şu da mesela çok tatlı. Ve şöyle şeylere bayılıyorum. Benim evimdeki zaten buna benzer bir şey. Ama açık kütüphanelerin kullanımı çok daha zor bu arada.
Toz tutuyor. Mesela bu toz tutmaz. Ama bunlar toz tutuyor.
İyi. Sağlam bak.
Nasıl yani? Kaç lira? Ha, yazmamışlar.
iki yüz yetmiş dokuz lira işte.
Yok, e, dört sandalyeyle fiyatını.
Hı.
Ya bizim o evdekini satacağız da. Yani ben böyle bir şey istiyorum. Böyle açılsın, kapansın. Bu çok ama büyük.
Bu büyük.
Bunun küçüğü o karşıda. Yok, açılıp kapanan olsun. Her zaman hani küçük olsun. Ya da şu mesela. Şunun tonu çok güzelmiş anne bak.
Evet.
Şuradaki ya işte.
dört yüz lira bu sadece.
Şu muydu? Bu da çok güzel. Ahşabın rengi. Şu masa da çok hoş. Açılıyor. Altı falan. Şöyle. Hangisi? Bulamadım anne.
Bu da çok güzelmiş. Mükemmel. Ben de bulamadım sonra. Çok enteresan.
Neyse, en güzeli şu beyaz olanlar bence. Hem rengi çok güzel, hem altı çok güzel.
Hangi?
Neyi bulamadın anne?
Böyle bir özel masa vardı. Açılıyordu, kapanıyordu.
Dün bir şey yaptım bunu.
Böyle bakmıştık ama yok şu anda.
Var ya.
Bu beyaz mı ki? Değil. Şu mu? Değil. Böyle değil. Böyle açmıştık biraz.
Hmm.
Şuydu, şuydu. Şu. Buydu.
Bu muydu güzel olan?
Hani bu bu işte bu.
Hayır.
Değil mi? Alttan çek alttan.
Ama bu sadece bu renk mi var? Bu beyaz var yani. Beyaz da çok.
Kaç abi?
Bir tane mi yeri? İstiyor musun?
Çok pahalı ama altı yüz lira ya.
Çok iyi bir şey ama bak ne kadar uzuyor. Çek abi çek. Komple çekeceğim onu. Öyle sokacaksın. Ha, güzel bir şey.
Peki anne sol elinin nesi şey ne? Evet.
Aynen.
Büyüdü. Herhalde yine o onun boyutunda, şunun boyutunda
Evet.
Evet.
ama büyük.
Güzel.
Ha, şu koltuk çok şeymiş, değişik.
Ha bak böyle de var.
O nasıl kapanıyor?
Onun altından bir şey var, altındakini ama ben şu an göstermiyorum.
Hmm.
Hem böyle açılıyor.
Bu e- eski sistem. Nasıl açılıyor?
Altında bir şey var, onu düzleştiriyorsun.
Hmm.
Neyse bence şu, şu bak üç yüz lira, ahşap üç yüz lira. Bence en iyisi. <laughs> Onu çekelim. En iyisini çekelim. <laughs> Burada abi.
Bu çok güzel.
Şey değil.
Bu şimdi bu fiyata bence çok iyi. Masif ahşap. Bu da yeni gelmiş şöyle bir koltuk.
Güzel koltuk. Kaç liraymış? Bu da bu şey. Boheme duruyor.
Yani biraz. Biraz daha. Ama çok sevmedim açıkçası.
Değil mi?
Çok uzun olarak düşünmeyeceksin.
Yine bunu
Çok kalabalık ya da bir işin olduğu zaman açmış olduğunu düşüneceksin.
kaldırabilecek bir ev.
Baksana bayağı gidiyor.
Çünkü senin beğendiğin şey küçük aslında.
Küçük, evet. Küçük.
Evet, çok güzel.
Ne yazıyor? yüz yirmi yüz seksen oluyor işte. altmış santim değil.
Hmm. Aa bak bu da değişikmiş anne.
Sandalye.
Gördün mü?
Evet.
Eski böyle retro bir tarzı var.
Çok.
Bayağı beğendim bunu. Fiyatı iki yüz lira. Bilmiyorum fiyatlarını tam hani ama, ama bu bizde vardı değil mi? Ya da bu da yine şeyde vardı.
Çok eskiden kullandık bunu da.
Eski bir model. Şimdi koltuğa oturdum. Bu koltuk çok güzel.
Allah aynen.
Rengine bayıldım ya.
Tam böyle.
Rengi, rengi çok hoş.
Olcan iki tur attım.
İsmi bu.
Olcan üç tur attım.
Şu sistem annemin evinde de var. Şöyle çıkarılabiliyor. İstediğiniz yere takabiliyorsunuz. İsmi bu. Ee, her şey için uygun. Dikiş için yaptık biz onu. Bayağı iyi duruyor. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Ya benim bir tane koltuk almak istiyorum aslında ama bilemiyorum. Bence şu masa lambası bu fiyata çok iyi.
Fiyatı yeşilini kullanacağım Olcan al.
Ee, çok uygun.
Babanın yeşilini kullanacaksın sen.
Tur geçtiniz.
Çocuklar oluyor.
Çocuklar için şöyle şey, evet çocuklar yok olduğu için bu da böyle bir şey gelmiş. Güzel bence. Değişik. Sebzelikler. Bu da küçük bir ev. Bu da bizim kedilerin e, yatağı. Adını göstereyim. Adı şu.
Anne bak, pizza yapabiliriz.
Ha?
Pizza.
Pizza.
Hadi yapalım. <laughs> Çok hoş ya.
Şu, şu kaseler yeni gelmiş. Şu kupalar da yeni gelmiş. Ee, bunlar değil.
Çok güzel.
<laughs> Yapay bitki diyor. Hmm.
Hı hı.
Ben de şu ka- e, kasemin bunu kırılmıştı. Bundan aldık bir tane. Şunlara bayıldım. Şöyle minderler. E, fiyatları da yüz elli lira ama çok tatlı. Sepet gelmiş.
Şu sarkıt lambalar da çok hoş. Tam bu benim hani tarzım. Gerçekten şu koltuk falan da. Hepsi çok hoş. Sukulentler sekiz lira bu arada. Çok güzeller ya. Şu özellikle şu falan.
Bu, bu neyin?
Bayıldım. Aloe vera da satıyorlar. Özellikle ben şunları çok seviyorum. Bu şöyle yapay bitkileri de ben seviyorum. Yani böyle sallandırmayı. Özellikle şu şekilde. elli liraya, kırk dört liraya. Dekor amaçlı. Maske artık çok şey yapmaya başladı. Ara ara çıkarıp şöyle nefes alıyorum biraz. Çok pahalıymış, elli lira bu.
Bu elli lira.
Şunlar elli lira.
Şu on dokuz lira. sekiz liraymış şu.
Hmm, gördüm. Onu alsanıza. Selam herkese. Şimdi eve geldim ve aldıklarımı sizinle paylaşacağım. Çünkü aldıklarımı da böyle hem göstereyim hem de biraz fikir edinmiş olursunuz ve, e, gerçekten İKEA bence, e, çok iyi önlemlerini almıştı. Ama siz de mümkün olduğunuz kadar, yani birkaç acil şeyim olmasa ben de gitmeyecektim. Siz de mümkün olduğunuz kadar gitmemeye özen gösterin bu arada. E, daha bir tık daha iyileşene kadar şu süreçler. Şimdi ilk başta şöyle spatula, supla, spatula değil, suplalardan aldık. Bu şekilde ismi şöyle gözüküyor. Hem yıkanabilir hem hasır görünümlü ama hasır değil. Hem de yıkanabilir olmasını sevdiğimiz için bunlardan aldık. Sonra da, e, Ikea'nın normalde bitkilerini ben çok seviyorum ama hani yirmi yedi liraydı normalde şu üçü ama bu indirime girmiş. Şöyle on liraya düşmüştü, çok uyguna. Şu şekilde şöyle, e, minik üç tane kaktüs, hem de saksısı olması çok iyi. E, ve birkaçı da yavru atmış. Ikea'nın yıllar önce bende bir kaktüsü vardı ve o inanılmaz büyüdü. O yüzden alacaksanız bir şeyler Ikea'dan alabilirsiniz kaktüs. Sonra Ikea'nın şöyle abim bir tane, e, şeyden almıştı. Çikolatası. Bu çikolata da Belçika çikolatası, çok iyi. Ve Ikea'nın da, e, şöyle kilitli poşetlerinden almıştı annem. Onu bölüştürdük. En iyisi bence bu kırmızı olanlar. Bir tanesi şöyle, diğeri de daha büyük olanlar. E, çok iyi oluyor bu. Her şeyinizi böyle atabiliyorsunuz. Bir de şöyle bardaklardan aldık. E, bunlar beş liraydı. Hem çok şık hem de böyle, e, kavisli gelmesi çok hoşuma gitti. Bunlardan aldık. Eğer beğenirsek dörtlü hatta altı tane alırız diye düşündük. Sonra Ikea'nın mandallarını denemek istedik. E, bayağı da iyi tutuyormuş. Annem denedi. Ben de şu kaselerden almıştık. Bunları da hatta blogda da gösterdim. E, ben, bizde bunun takımı vardı. Takımın bir tanesi kırıldığı için bir tane öyle aldık. Duş perdesi aldık. Hem çok uygun fiyata.
Hem çok uygun fiyata aldık hem de e, uzun bayağı bir e, yüz seksene iki yüz santim. Böyle alışverişim böyleydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz ve beğendiyseniz kedim orada. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Konuş. Yapma. Bak bak bak, ısırıyor. Isırma Mirza.